Herkese merhabalar. Aşk İncelik İster'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben klinik psikolog İlkem İşcan. Geçen bölümde aslında geçen hafta daha doğrusu ben ufak bir sağlık sorunu, yoğun işler sebebiyle yeni bölümü kaydedemedim. Ama şu anda her şey toparlamış güzel bir günde. Bugün havada güneşli. Ben de kendimi o yüzden daha iyi hissediyorum. Dedim ki yeni bölüm artık kaydedebilirim. Fakat bugünkü yeni bölümde ne konuşacağız onu söylemeden önce bundan sonraki birkaç bölüm için bir seri var aklımda. Çok fazla konuştuğumuz bir konuyla alakalı tek bölüme sığdıramayacağımı fark ettiğim bir konuyu seri halinde yayınlamak istiyorum. Dolayısıyla bu bölüm değil ama bundan sonraki birkaç bölüm böyle arka arkaya gelecek seri içerikler olarak düşünebilirsiniz. Umarım keyifli olacaktır o deneyimler. Ben biraz o tabii zihnen oranın hazırlığına başladım. Uygulamaya da yakın zamanda koymak istiyorum. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün aslında size bir psikolojik ifadeden bahsedeceğim. Duyduğunuzu çok düşünmüyorum. Çok popüler değil çünkü. Ama ben de daha doğrusu bu kavramı biliyordum fakat nereden geldi aklıma? Bir çalışmayı okuyordum, bir araştırmayı okuyordum. O araştırmayı okurken araştırmada kullanıldığını fark edince dedim ki ben bu kavramdan bahsedeyim. Çok böyle popüler psikolojide kullanılan bir ifade değil. Yani çok daha Instagram'a düşmedi. Hani sürekli gördüğünüz bağlanmadır, OKB'dir, narsizmdir vesairedir, onlar gibi değil. Dolayısıyla ilginizi çekecektir bence. Bugün bahsedeceğim kavram, daha doğrusu ifade name it to tame it. Yani adını koy ki sakinleşebil ya da ehlileştirebil gibi düşünebilirsiniz. Bu ne demek aslında? Duygulara isim koymakla alakalı. Duygulara bir isim vermenin zihnimizde, beynimizdeki gücüyle alakalı. Hoş bir kişisel gelişim cümlesi gibi düşünmeyin bunu. Bunun nörobilim, sinirbilim temeli olan ve terapi odalarında aslında aktif olarak kullandığımız bir duygu düzenleme becerisi olarak düşünebiliriz bu name it to tame it ifadesini. Bu bölümde aslında biz bir duyguya, bir kelimeyle bir anlam verdiğimizde beynimizde tam olarak ne oluyor? Neden adını koyamadığımız duyguları daha yoğun yaşıyoruz ve neden duyguları bastırmak değil de aslında onları adlandırmak, onları böyle görmek, fark etmek daha iyileştirici. Bugün bunları konuşalım istiyorum. Herkes hazırsa, keyfi yerindeyse, trafikteyse, spordaysa ya da bir yemek eşliğinde dinliyorsanız beni, hazırsanız başlayabiliriz o halde. Peki, duyguların ilk başlangıç yerini sizinle konuşalım istiyorum. Duygularımız aslında bizim beynimizin böyle ilkel kabul ettiğimiz, çok daha gelişmemiş olan bölgelerinde başlıyor. Biz bunun merkezinde, bu duyguların ortaya çıktığı bu merkeze amigdala adını veriyoruz. Amigdala aslında duygularımızın oluştuğu ve bu noktada büyük bir işlev gören bir nokta ve amigdala aslında tehlike algısından da sorumlu. Yani bizim ilkel olmasının sebebi de bu aslında.
Dış dünyadaki ya da işte beynimizden gelen tehlike ya da negatif duyguların, negatif durumların fark edilmesi ve bir şekilde bu sinyalleri çabuk okuyabilmekle alakalı çalışan güçlü bir araç, güçlü bir alan diyebiliriz. Yani dış tehlikeden gelen bir tehlikeyi, dış dünyadan, çok özür diliyorum, dış dünyadan gelen bir tehlikeyi böyle saniyenin çok daha küçük bir bölümünde fark edip bunu yorumlayan ve bir şekilde tehlike algıladığında bunu bedene işte hazır ol, savun, kaç, don gibi tepkiler vererek onu davranışa iten bir bölge. Yani çok çok küçük bir bölgeden bahsediyoruz ama yaptığı şey çok büyük. Fakat bu ilkel bir mekanizma sahip olduğu için, ilkel bir mekanizmaya sahip olduğu için yaşattığı bazı sorunlar olabiliyor eğer yeterli şekilde çalışmıyorsa. Ve az evvel söyledim ya, amigdala tehlike durumunu fark ediyor ve bedene bazen mesajlar gönderebiliyor, bazen değil, hep mesajlar gönderiyor. Bu mesajları biz fizyolojik karşılıklarda görüyoruz. Yani bedenimize gönderilen mesajları nedir bunlar? Kalp çarpıntısı, kas gerginliği, işte mide sıkışması, mide bulanması, işte nefes daralması gibi bedeninizde normalde olmayan, günlük akışta olmayan ve fark ettiğiniz bedensel durumlar aslında amigdalanın beyninize burada bir tehlike var, burada bir sorun var mesajını göndermesiyle ortaya çıkıyor. Yani hiç durup dururken siz benim midem sıkışıyor, işte kalbim çarpıyor dediğiniz durumda eğer bir fizyolojik problem yoksa altını çiziyorum. Burada aslında amigdala ile alakalı tehlike, yanlış bir tehlike yorumlama durumu olabilir ya da sizin tehlike olarak olmadığını düşündüğünüz bir durum zihniniz tarafından tehlike olarak yorumlanıyor olabilir. Aslında duygu dediğimiz şey de bu biyolojik aktivasyonla başlıyor. Yani biz ne zaman duygu oluşuyor dediğimizde aslında bir tehlike durumu var ve bunu bedensel olarak fizyolojik tepkilerini görüyoruz ve bir duygu hissetmeye başlıyoruz. Peki bu hissettiğimiz duygu adını koymadığımızı düşünelim. Bir tanımsız kaldığında, yani belirsiz olduğunda beyin bundan daha çok korkar dedim az evvel. Neden beyin için bu tanımsız durumlar, tanımsız tehlikeler tanımlı olan tehlikeden daha riskli? Çünkü adını koyamadığımızda bir huzursuzluk hissediyoruz. Yani tanımadığımız bir şeyden bahsedebiliriz bunu. Yani tanımadığınız bir aslında kişi her zaman tanıdığınız kötü bir insandan daha risklidir. Çünkü bilemezsiniz o kişiye karşı nasıl davranmanız gerektiğini. Beynimiz için de böyle. Dolayısıyla adını koyamadığımız bir huzursuzlukta böyle ortada görünmeyen bir tehdit varmış, bir tehlike durumu varmış gibi bizi hissettirebilir. Matthew Lieberman'ın ve ekibinin önemli bir çalışması var. Bu çalışmaya göre bir kişi hissettiği duyguyu kelimeye döktüğü zaman, yani işte kırgınım, öfkeliyim, korkuyorum dediğinde beynindeki prefrontal korteks dediğimiz alan aktive oluyor. Neresi bu prefrontal korteks? Pre önce demek, aslında prefrontal korteks de beyninizin böyle alnınızdan başlayan ve kafanızın tepe noktasına kadar uzanan bir alanı kapsıyor.
Bu alan aslında bizim bu kelimelere dökmekle alakalı aktif işlev gören bir bölge. Yani beynin böyle üst yönetim merkezi gibi düşünebilirsiniz. Ve yapılan bu çalışmada aynı anda amigdala aktivitesinde de belirgin bir düşüş gözlemleniyor. Bunu nereden görüyoruz? Biz işte Lieberman'ın fMRI yaptığı fMRI çalışmalarında görüyoruz. Yani beyin görüntüleme çalışmalarında görüyoruz aslında bu aktiviteyi. Biz bir duygu hissettiğimizde bu duyguyu beynimizin ön bölgesi dediğimiz o prefrontal kortekste adlandırdığımız zaman ilkel bölgede kalan amigdala, duyguların o tehdit var acaba diyen bölgesinin daha az çalıştığını ya da daha rutinde sağlıklı çalıştığını gösteriyor. Yani aslında ne demek kısacası? Adlandırmak eşittir gerçek anlamda bir sakinleşme durumu. Siz bir duyguya ad verdiğiniz zaman duygularınız daha optimum, daha makul seviyeye çekiliyor günün sonunda. Peki bunu herkes yapabiliyor mu? Yani herkesin böyle bir kapasitesi var mı? Evet, bu fizyolojik olarak aslında hepimizin eğer bir, dediğim gibi fizyolojik bir engel yoksa yapabileceği bir şey. Ama bazı insanlar bu duyguları adlandırmakta zorlanabilir. Burada özellikle aleksitimi kavramından bahsetmek istiyorum size. Aleksitimi kişinin duygularını böyle ayırt edebilmesinde, işte anlamlandırabilmesinde ya da ifade etmekte zorlanması olarak tanımlanabilen bir kavram. Ama bu şu demek değil yani işte bizim zamanımızda annemiz babamız bizi sevdiğini söylemezdi, duygularını ifade etmezdi. Dolayısıyla ben bunu bilmiyorum deyip ben aleksitimiyim herhalde deyip kaçmak biraz bahane olur. Bu böyle bir durum değil yani aleksitiminin aslında biraz fizyolojik tarafı da var. Onu demeye çalışıyorum. Yapamıyorum ben bunu deyip kaçmak demek değil aslında. Araştırmalar da çocukluk döneminde duyguları böyle geçersizleştiren, işte ağlama, abartma, bunda ağlanılacak ne var cümleleriyle büyüyen kişilerin yetişkinlik döneminde duygularını bastırma eğiliminde olduğunu gösteriyor bize. Bu kişiler aslında çoğu zaman şu tarz cümleleri kurabilirler. Vallahi ne hissettiğimi ben de çok bilmiyorum. Bunun adını da koyamıyorum. Sadece kötü hissediyorum. Yani iyi hissetmediğim bir duygu var. Ama adını bilmiyorum diyebilir. Burada mesele kişinin bir duyguyu hissedip hissetmemesi ya da kişinin herhangi bir şekilde duygulanıp duygulanmaması değil. Aslında duygusal anlamda kelime dağarcığının yeterince gelişmemiş olması. Yani mesela kaç tane duygu kelimesi biliyorsunuz dediğimde belli duygular sayabilirsiniz. Bir bakın bakalım yani sizin saydığınız duygular 4-5'i geçiyor mu? Eğer 4-5'i geçmiyorsa oturun, gerçekten duygular üzerine çalışmanızı tavsiye ederim. Yani açıkçası bu bölümü açıp da dinliyorsanız biraz insan psikolojisiyle alakalı merakınız olduğu ve kendinizi keşfetmeye dair, kendinizi ve ötekileri keşfetmeye dair ilginizin olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla açıp böyle gerçekten ya ne gibi duygular varmış acaba deyip bakmak, bu duyguları ben ne zaman hissediyorum, ne gibi durumlarda hissediyorum diye dönüp bakmak faydalı olabilir.
Peki bu travmaları aslında bir şekilde duyguları konuşuyoruz ama bazen de böyle donmuş duygular, yani kişinin duyguyu hissetmediği durum da olabilir. Çünkü az evvel aleksitimide kişi duyguyu hissetmiyordan ziyade aslında duyguyu anlamlandırmakla alakalı bir sorun olduğunu söyledik. Bazen de kişi duyguyu hissetmediğini de söyleyebilir. Özellikle bu işte travmatik deneyimler yaşayan bireylerde böyle beynin bazen daha üst düzey bir savunma sistemi geliştirdiği, kendini korumak için tabii ki, geliştirdiği durumları görebiliyoruz. Buna emosyonel uyuşma, emotional numbing de denebiliyor. Bu biraz daha böyle donmuş duygu olarak tarif edebiliriz. Duygunun uyuşma durumu olarak tarif edebiliriz. Vücudunuzun aslında aşırı yüklenmeye karşı, çok travmatik deneyimlerden sonra bu olur, aşırı yüklenmeye karşı kendini dışarıya kapatmasıdır. Yani bu kişiler için siz ne hissediyorsunuz sorusunu sorduğunuzda çok zorlanırlar. Çünkü gerçekten bir cevapları yoktur. Yani boşluk hissederler. Sorun bu kişilerin işte soğuk, içe kapanık insanlar olup olmaması değildir. Onların sinir sistemlerinin hayatta kalma modudur aslında bu donmuş duygu durumu. Yani eğer bir travmatik deneyim varsa tabii ki. Peki, şimdi bu name it to tame it önemli dedik. Yani yaşadığımız duyguları tanıyabilmek, anlamlandırabilmek ve bunlara hakikaten bir isim verebilmek önemli. Bunu biraz ilişki bağlamında da inceleyelim isterim. Çünkü birçok ilişkide yaşanan problemin aslında insanların hissettiği duyguları ifade edemediğinde bunu farklı yollarla, davranışlarla daha örtük şekilde ifade etmeye çalıştığında görüyoruz. Yani kişi kırıldığını söyleyemiyor, uzaklaşıyor. İşte şuna şuna ihtiyacım var diyemiyor, bir şekilde bir tartışma çıkarabiliyor. Yani hiç olmayan bir yerden. Ya da korkuyorum diyemiyor, bir şekilde kontrol etmeye çalışıyor gibi aslında duyguyu ifade edememenin getirdiği farklı davranışları gözlemleyebiliyoruz. Tabii bu da günün sonunda ilişkiyi zedeleyen bir noktada. Oysa şunu biliyoruz, bir duyguyu netçe ifade etmek her zaman o ilişkide güven yaratır. Yani bunun çatışma ortamını yaratacağını düşündüğünüz noktada bile her zaman samimi bir şekilde duyguyu paylaşmak, bunların konuşulmasına, tabii iki partner de aynı niyetteyse bu duyguların netçe ifade edilip konuşulmasına ve ilişkide bir güven ortamının yaratılmasına katkı sağlayacaktır. Aslında araştırmalar da böyle açık duygusal ifadelerin ilişkideki yetişkin bağlanmasında güvenilirliği arttırdığını gösteriyor. Bağlanma ile ilgili hep çocukluk dönemi bağlanmasını konuşuyoruz ama yetişkin dönemi bağlanması dediğimiz bağlanmayı etkileyen bir konu, hissedilen duyguyu açık ve samimi bir şekilde paylaşabilmek. Peki, duyguları böyle ifade etmekle konuşuyoruz. İşte isim vermekle ilgili de konuşuyoruz ama bazen böyle bedenimizde biriken duygular olabiliyor. Paylaşamadığımız, söyleyemediğimiz.
Bastırdığımız duygular olabiliyor. Bizim bastırdığımız duygular sadece zihnimizde bastırılmıyor. Yani sadece orada kalmıyor. Aslında araştırmalar duygularını tanımlamakta, tanımakta, fark etmekte zorlanan bireylerin kronik kas gerginliği, baş ağrısı, işte mide bağırsak problemleri ve uyku bozuklukları başta olmak üzere birçok bizim psikosomatik olarak tarif ettiğimiz sorunları yaşayabiliyorlar. Çünkü sinir sistemimiz sürekli tehdit var ama işte ben bu tehdidin ne olduğunu bilmiyorum halinde kalabiliyor. Yani bedenimizin böyle ya bilmiyorum uzun bir süredir bir vücudumda bir gerginlik var. İşte başım çok ağrıyor. Midem, bağırsaklarımda problem var. Doktora da gittim, bir şey yokmuş aslında dediği yerde bunun psikolojik bir arka planı olabilir mi? Sizin ifade edemediğiniz bazı duygular, durumlar olabilir mi? Bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Peki böyle bir kendinizi check ediyorsunuz. Ben ne yapıyorum, ne ediyorum, işte bedenimle alakalı, duygularımla alakalı gerçekten fark ediyor muyum, ad veriyor muyum, işte tarifleyebiliyor muyum gibi. Bu noktada kendinize işte şu an bedenine dikkat et. Ne oluyor? Hani bir odaklan, kendi kendinize bunu söyleyebilirsiniz. Bir odaklanın vücudunuza. İşte göğsünüzde bir sıkışma mı var? İşte boğazınızda bir düğümlenme mi var? Hani böyle buramda bir şey takıldı diyebilirsiniz bu noktada. Bunun sadece bedensel bir his mi yoksa bir duygu mu olduğunu, sonrasında da bu duygu böyle tek kelimeyle ifade edilmeye çalışsa ne olabilir? İşte üzgün müyüm, kırgın mıyım, yorgun muyum, yalnız mıyım gibi. Bunlara böyle bir ad bulmaya dönük bir çaba olabilir. Bu aslında egzersizler, böyle durup kendimizi ufak ufak check etmek, kendimizi kontrol etmek, bizim bilinçli farkındalık dediğimiz mindfulness temelli duygu düzenleme tekniklerine dayanıyor. Yani oturup gerçekten zaman ayırıp buna bakmakla ilgili bir akış, bir süreç olarak düşünebilirsiniz. Yani şu sonuç olarak günün sonunda şunu bilmek önemli. Duygular böyle kontrol edilmesi gereken, işte kaygı özellikle bunu çok çalışıyoruz. Kaygı, öfke gibi negatif olarak tanımlanan duygular sizin mücadele etmek zorunda olduğunuz bir düşman değil aslında. Kontrol etmeniz gereken, bastırmanız gereken düşmanlar değil. Mutluluk kadar, heyecan, sevinç kadar öbür duygular da, yani negatif olarak tarif ettiğimiz duygular da kıymetli. Bu duyguları aslında bastırdığımız için birçok problem durumu yaşıyoruz. Dolayısıyla biz o duyguları böyle düşman olarak görmek yerine işte bedenimizin bizimle kurduğu böyle gerçekten samimi, dürüst bir iletişim olarak görsek, bize bir işaret veriyor bu duygu demek. Belki de iyileşebilmek için gereken bir noktadır. Yani oturup gerçekten ne hissediyorum ben diye bakmak ve bu hissettiğimiz şeye de bir isim verebilmeye çalışmak.
Günün sonunda bunun sebeplerini, anlamını bulmaya çalışmak bizim sağlıksız şekilde o duyguları ortaya çıkarmamızı engelleyecektir. Bunun önüne geçecektir diyebiliriz. Bu hem kendinizle kurduğunuz ilişkiye, hem partnerinizle kurduğunuz romantik ilişkiye ya da diğer insanlarla kurduğunuz toplumsal ilişkiye, sosyal, duygusal ilişkiye katkı sağlayacak bir adım olacaktır. Umarım hepinizin işine yarar bu ifade. Name it to tame it diyorum ve ufak ufak bölümü toparlamak istiyorum. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü beğendiyseniz çevrenizdekilerle paylaşmayı, işte o da duygularını ifade etsin artık dediğiniz yerde bu kişilerle özellikle paylaşmayı lütfen unutmayın. Benimle paylaşmak istediğiniz soru, görüş, öneri varsa sosyal medya hesaplarımı, kaynak bölümünü aynı şekilde açıklamalara ekliyorum. Yeni bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.